Merhaba, videoma hoş geldiniz. Yeni bir haftaya giriş yapıyoruz ve bu videoda yirmi dokuz Ağustos dört Eylül haftalık gökyüzü durumunun Balık burcuna olan etkilerinden bahsedeceğim. Haftaya Ay Terazi burcunda başlıyoruz. Ay Terazi burcunda ve balıkların sekizinci evlerinde ve iki buçuk gün devam edecek bu alanda. Tabii Ay Terazi burcundayken biz daha ikili ilişkiler içinde olmak veya uyum içinde olmak, denge içinde olmak, daha huzurlu olmak isteriz. Tabii burada baktığımız zaman artı balıkların sekizinci evlerinde ilerliyor. Balıklar biraz daha böyle iki buçuk gün o e, finansal konulara yoğunlaşabilirsiniz. İşte borçlar, alacaklar, bo- krediler, bankalar, işte belki tazminat, miras, nafaka ne varsa. Hani bu finansal konulara, konulara yoğunlaşabilirsiniz. Burayı çözmek isteyebilirsiniz. Artık bu alanda adalet, bu alanda huzur, bu alanda e, uyum, denge iste- isteyebilirsiniz bu iki buçuk gün içerisinde. Ee, onun haricinde Satürn'ün Venüs'te bir karşıt açısı var. Aslında pazar günü ve e, bu açı bugün de devam edecek. Daha ikili ilişkilerinize dikkat edin, maddi konulara dikkat edin. Beklediğiniz müşteri, beklediğiniz kazanç gelmeyebilir. Çünkü Venüs burada nedir? Altıncı evinizde. <clears throat> Beklediğiniz anlaşmalar olmayabilir. Çünkü e, bu anın da yöneticisi üçüncü evden geliyor. <clears throat> Evet, bu alana da dikkat etmenizi tavsiye ederim. İşle ilgili konular sizin beklediğiniz gibi ilerlemeyebilir. Biraz daha yavaş ilerleyebilir. Beklentileriniz gerçekleşmeyebilir. Bu yüzden hani çok moralinizi bozmayın. Geçici konular bunlar. Biraz akışa bırakın. Yani bu tarz konularla, yani bu hafta aslında daha çok çok bu tür konulara eğilmemenizi tavsiye ederim. <clears throat> Evet, şimdi bu hafta e, genel balıkların genel bir durumu hakkında da pazartesi için bir e, gökyüzünü okumak istiyorum. Evet, şimdi balıkların güney ay düğümü dokuzuncu evlerinde ve balıklar uzun zamandır ticaret konuları, eğitim konuları, yurt dışı konuları, belki işte burada evlilik, boşanma, işte dokuzuncu ev konuları, hukuksal konular. Bunlarla ilgili geçmişten gelen bu krizlerle ilgili uzun zamandır uğraşıyorlar. Tabii aslında buradaki kriz e, nereye de bağlıyor? İkinci ev, para konuları. Yani burada balıkların e, parayla ilgili yine geçmişten gelen çok ciddi sıkıntıları olduğunu görüyoruz.
Evet, e, parayla ilgili bir e, çalışma yaptılar, adımlar attılar, e, birkaç kez denemelerde bulundular ama balıklar o istedikleri hedefe bir türlü ulaşamadılar. E, ve hala da bu kriz balıkların balıklar için devam ediyor. Balıklar için maalesef bu kriz hala devam ediyor. Ee, evet, burada tekrar şurayı da çizmek istiyorum. Yani bir taraftan Kiron'un da Lilith'le neyi var? doksanlık açısı var. Yani artık balıklar bu kadar işte denedim, olmadı, adım attım, olmadı. Ben paramı kazanamıyorum. E, bu istediğim e, karşılığını alamıyorum yaptığım mücadelenin, yaptığım ticaretin, yaptığım belki eğitim verecek, belki sosyal medyadan bir takım işler yapıyorsunuz ama bir türlü bunun karşılığını alamıyorsunuz. Ciddi sıkıntılar yaşıyorsunuz. E, burada bir takım artık e, endişe vesveseleriniz de artık çok yoğunlaştı. Hani ben artık yapamayacağım bu işi, bu iş olmayacak, ben artık bırakıyorum gibi e, sıkıntılar da artık çok yoğunlaştığını görüyoruz. Ama devam edin. Yani yaşadığınız her tecrübe, sıkıntı size daha da büyütüyor. Daha da aslında hatalarınızı görüyorsunuz. Nerede yanlış yaptığınızı görüyorsunuz. Ee, burada tabii ki sıkıntılarınız bir süre daha devam edecek. Ee, mücadeleye devam etmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü Güney Ay düğümünüz e, yine dokuzuncu evde ve ikinci evden Kiron'la yüz ellilik açısı devam ediyor. Evet, şimdi tabii benim burada herkese yine tavsiyem, balıklara da aynı şekilde. E, hazır Güney Ay düğümü akrepteyken köklere inin. Yani siz neden ticarette başarılı olamıyorsunuz? Siz neden işte belki hmm, sosyal medyada bir iş yapmak istiyorsunuz, neden başarılı olamıyorsunuz? Ya da istediğiniz parayı neden kazanamıyorsunuz? Bunun geçmişten gelen krizleri nelerdir? Sebepleri nelerdir? Amaçlarınıza neler ulaşamıyorsunuz? Bakın burada Lilith de beşinci evde aslında severek yaptığınız bir iş var. Bir hobi gibi gördüğünüz ya da severek yaptığınız bir iş. Ama siz burada bir zorlanma, sıkıntı, engellerle karşılaşıyorsunuz sürekli. Bunlar nereden kaynaklanıyor? Hazır e, burada Güney Ay düğümü Akrep'teyken o bilinçaltı yapınızı e, şifalandırmanızı tavsiye ederim.
Bunlarla ilgili konuları, kilitleri çözebilirsiniz. Diğer taraftan Güney Ay düğümünün yöneticisi olan Mars dördüncü evinizde ilerliyor ve yedi ay boyunca burada ilerleyecek. Tabii ki siz bu mücadelenizi evden de verebilirsiniz. Yani evden çalışma, evden hani para kazanmakla ilgili bir takım çalışmalarınız da olabilir. Zaten Mars ikinci evinizin yöneticisi, yani para evinizin yöneticisi ve burada dokuzuncu evinizin yöneticisi. Yani belki bir yurt dışı konunuz da olabilir. Taşınmakla ilgili bir gündeminiz de olabilir. Belki taşınmak istiyorsunuz, bir ev almak istiyorsunuz ama bir türlü bu parasal sorunlardan dolayı bir türlü taşınamıyor olabilirsiniz. Belki evlenmek istiyorsunuz ama e, bu parasal konulardan belki de boşanmak istiyorsunuz. Parasal konulardan bir türlü bunları gerçekleştiremiyor olabilirsiniz. Ama yedi ay boyunca bu ev, aile, yuva konuları ile ilgili e, yoğun bir şekilde mücadele edeceksiniz. Evet. Şimdi salı gününe geçelim. Evet, salı gününe baktığımız zaman Güneş ile Jüpiter arasında bir yüz ellilik açı var. Önce bir şöyle temizleyeyim. Güneş Jüpiter yüz ellilik açısı. Evet, şimdi Güneş balıkların yedinci evlerini tarıyor. yirmi iki Eylül'e kadar tarayacak. Ee, tabii burada odak noktanızın yedinci ev konuları olacağını gösteriyor. Daha evliliğiniz, belki ikili ilişkiler. E çünkü hani bir iş yapmayı düşünüyorsanız zaten nereye e, yüz elli kaç atıyor? Para evinize, Jüpiter'e ve orada hani bir Jüpiter var, Jüpiter'e bir yüz elli kaç atıyor. İkili ilişkiler, müşteri kazanma, kendinizi tanıtma çok önemli olacak burada. Veya işte evliliğinizle ilgili konular olabilir, ortağınızla ilgili konular olabilir. Bir danışmanlık vermek istersiniz ama burada beklediğiniz parayı kazanamayabilirsiniz. Belli bir kriz yaşayabilirsiniz parayla ilgili. Ee, veya eşinizle ilgili maddi, eşinizle birlikte hani maddi konularda bir gerginliğiniz olabilir. Burada tabii mide bağırsak sorunlarınıza da dikkat edin. Jüpiter burada konuyu abartır. Sindirim sisteminize dikkat edin. Ee, bu bir gün öncesi ve sonrası yine hani pazartesi, salı, çarşamba. Ee, Tabii ortağınız da yine parayla ilgili konularda bir takım sorunlar, krizler yaşayabilirsiniz. Bir taraftan Güneş'in Jüpiter'le olan e, olumsuz açıları biraz böyle ben bilirimcilik e, veya işte kibir de verir. Bu tür davranışlarınıza dikkat edin. E, biraz karamsarlık da yaşayabilirsiniz. Ya ben bu parayı kazanamayacağım, ben yapamayacağım, ben müşteri bulamayacağım gibi. Hani bu moddan çıkmanızı, yani her zaman gökyüzü çok iyi değil. Bu hafta biraz böyle hani kazançlar konusunda, para konusunda biraz sıkıntılı. Ee, bu yüzden bu hafta daha dinlenerek ya da işte plan proje üreterek geçirebilirsiniz. Motivasyonunuzun düşmesine izin vermeyin yani bu hafta. Evet, otuz bir Ağustos Çarşamba gününe geldiğimizde de Venüs'ün Neptün'le bir yüz elli açısı var. Hemen işaretliyorum onu da. Venüs, Venüs'ün Neptün'le, evet şurada. Venüs de burada. Yani nerede bir ve altıncı evler arasında ne var? Bir yüz ellilik açı var. Tabii ki burada ikili ilişkilerde, yine maddi konularda neyi gösteriyor? Hayal kırıklığı olabileceğini, e, yani idealize edebilirsiniz, birini idealize edebilirsiniz, biriyle tanışıp e, veya işte e, ikili ilişkilerde hayal kırıklığı olabilir. E, iş hayatınızda beklediğiniz kazancı elde edemeyip oradan bir hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Veya işte beklediğiniz müşteri vardır. Bir müşteri potansiyeli belirlemişsinizdir. Artık gelmiyordur. Oradan artık tamam bu olmayacak deyip bir hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Zaten hani pazartesi günü için anlatmıştım. Parayla ilgili sorunlar devam ediyor. Doğal olarak burada da böyle hani sıkıntılar, işle ilgili anlaşma, sözleşme, paralar, e, maddi konular neyse hani o iş alanı ya da işte bir sağlık sorununuz vardır ya da günlük hayatınızda bir istediğiniz bir konu vardır. Hani bunu elde edemezsiniz ya da bir sorun çıkabilir. İkili ilişkilerinizde sorun çıkabilir. İş arkadaşlarınızla ilgili bir hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Tabii bunun etkisi de yine Salı günü başlar, Perşembe gününe kadar devam eder. Burada yine dikkat etmekte fayda var. Şimdi bir Eylül Perşembe gününe geldiğimiz zaman Mars'ın Jüpiter'le bir altmışlık açısı var.
Evet, e, olumlu bir açı ama hani böyle çok e, kendiliğinden akan, e, karşınıza o fırsatı çıkaran bir enerji ama hani e, siz hiçbir şey yapmadan elde edeceğiniz bir fırsat değil. Hani bir müşteri çıkar karşınıza, bakın yine para evinizde, parayla ilgili bir teklif gelir, bir müşteri çıkar, bir anlaşma durumu olabilir. Evden e, bir çalışma yaparsınız, mesela bir müşteri gelir. Ee, ve size şunu, hani siz şunu değerlendirip değerlendirememe konusu, bu para konusunu daha doğrusu. Şimdi Jüpiter zaten evet ikinci evi de temsil ediyor. Sizi de temsil ediyor. Burada bakın onuncu evden geliyor. Kariyerinizi de temsil ediyor. Yani bir iş fırsatı olabilir. Ee, ama burada sizin bir şey yapmanız lazım. Yani bu anlaşmayı elde etmek için, bu işi elde etmek için ya da bu müşteriyi elde etmek için sizin bir şeyler yapmanız, mücadele etmeniz gereken bir açıyı gösteriyor. Yani bu etki birkaç gün devam edecek. Ee, zaten hani salı günü de etkisi var. Hani birkaç günde devam edecek bu açı. Değerlendirip değerlendirmemek de sizin elinizde. Şimdi iki Eylül Cuma gününe baktığım zaman Venüs Plüto arasında bir yüz ellilik açı var. Evet, yine Venüs Plüton arasında bir e, yüz ellilik açı var. Yeni bir kriz açısı. E, yine aşkta, sevgide mesela ya da işte parada, burada kazançlarınızda, işte altıncı evinizde olduğu için Venüs iş hayatınızda bir manipülasyon olabilir, baskı olabilir, kıskançlık olabilir rakipleriniz tarafından. E, işte sosyal medyadan bir iş yapıyorsanız oradan bir ya da arkadaş çevrenizde ya da internet üzerinde diyeyim daha doğrusu bir kıskançlık, baskı, manipülasyon gibi durumlar olabilir. Beklediğiniz o kazançlar olmayabilir, beklediğiniz iş olmayabilir. Hani burada bir kriz enerjisi gözüküyor. Hem yüz elli açı hem Plüton'un olması burada krizi büyütüyor. Ee, dediğim gibi bu hafta için güçlü e, ümitler, hayaller beslemeyin parayla ilgili, anlaşmalarla ilgili. Ee, bu hafta daha böyle dediğim gibi projeler üretip dinlenerek geçirebilirsiniz. Venüs zaten sekizinci evinizden ve üçüncü evinizden geliyor. Ee, çok parasal konularda iyi beklentilerinizin karşılayamayacağınızı, belki o beklediğiniz müşteri potansiyelini karşılayamayacaksınız. Bir takım sıkıntılar yaşama olasılığınızı gösteriyor. Plüto zaten dokuzuncu evden geliyor. İşte o e, yine hani sosyal medyadan bir takım sıkıntı, bir planınız vardır, olmaz. Ticaret planınız vardır, olmaz gibi.
E, sorunları bize gösteriyor. Demek ki bu hafta ne yapıyoruz? İkili ilişkilere dikkat ediyoruz. Maddi konulara dikkat ediyoruz. Eğer müşteri beklentimiz varsa, para kazanma beklentimiz varsa bu hafta bu beklentilerimizden vazgeçiyoruz. Ama sizin haritanız çok iyidir. Ee, daha az kriz yaşarsınız. Belki yine paralar gelir, müşterileriniz gelir. Ama hani bu krizi daha hafif atlatırsınız. Ya da hiç hissetmezsiniz, az hissedersiniz gibi durumlar olabilir. Önemli olan sizin natal haritanız. Ee, yani yine biz bu hafta aşk, sevgi konuları, maddi konular, ikili ilişkilere, iletişimimize biraz dikkat edelim. Hani sıkıntılar olabilir. Ne zamandan? Salı gününden cumartesi gününe kadar e, dikkat etmemizde fayda var. Evet, cumartesi gününe geldiğimiz zaman üç Eylül cumartesi Merkür'ün Jüpiter'le bir karşıt açısı var. Evet, Merkür Jüpiter arasındaki bu karşıt açı sizin nedir? Bir yedi aksınızda. Ee, tabii burada ikili ilişkilerinize e, dikkat etmenizde fayda var. Ben bilirim, sen bilirsin e, konuları. E, birazcık hani ben bilirimcilik durumu. E, ben bilirim deyip e, bazı şeylerde hata yapma. Belki iletişimde, belki müşterilerde, belki anlaşma ve sözleşmelerinizde hata yapma olasılığınız çok yüksek. E, konuşmalarınıza dikkat edin. Tabii burada daha uyum, denge ve huzur istiyorsunuz aslında ikili ilişkilerinizde ama bir taraftan da bir an önce kendiniz göstermek istiyorsunuz. Bir an önce kendinizle ilgili adımlar atmak istiyorsunuz. Kendinizi göstermek istiyorsunuz. E, çünkü burada birinci evinizde Jüpiter. Büyümek istiyorsunuz, genişlemek istiyorsunuz, para kazanmak istiyorsunuz. Burada içsel gerginlikler yaşayabilirsiniz. Tabii Merkür burada sizin nereden geliyor? Altıncı evinizden, iş alanınızdan geliyor. Belki bir ortaklıkla ilgili bir iş olabilir. Ee, yine müşterilerle ilgili o beklediğiniz o müşteri potansiyeli de anlaşma, sözleşme olmayabilir. Ee, bakın, aa pardon, burada kaymış. Hemen çeviriyorum. Evet. Hemen düzeltiyorum. Evet. Merkür nerede? sekizinci evde. Yine hani tekrarlıyorum aynı konular. Çünkü Merkür Jüpiter karşıt açısı her zaman için aynıdır. Yani konuşmalarınıza, iletişiminize dikkat edin. Evet, burada uyum ve huzur istiyorsunuz parada ama bir an önce de parayla ilgili adımlar atmak istiyorsunuz. Kendinizi bu alanda göstermek, bir an önce para kazanmak istiyorsunuz. Ancak burada hani dediğim gibi yine ben bilirimcilik derseniz hata yapma olasılığınız çok yüksek. Peki Merkür nereden geliyor?
yedinci evinizden geliyor. Belki ortakla ilgili ortak bir işiniz olabilir. Oradan bir sıkıntı olabilir. Bakın evden belki bir şeyler yapabilirsiniz. Evden e, işte bir takım ikili ilişkilerinizi geliştirmeye, iletişim kurmaya çalışabilirsiniz. Ama burada hani parayla ilgili beklediklerinizin olmaması, anlaşma ve sözleşmelerde sıkıntılar, e, o beklediğiniz kazançların olmaması gibi sorunların yaşama olasılığınız var. Bugüne de dikkat etmek gerekiyor. Dediğim gibi bu hafta biraz para konularında e, sıkıntılı. Evet, pazar gününe geldiğimiz zaman dört Eylül pazar günü Ay Yay burcunda, haftanın son günü. Şimdi şuradan döndüreyim. Evet. Ay nerede? Yay burcunda ilerliyor. Ee, balıkların da onuncu evlerinde. Daha balıklar e, işte burada pazar günü, cumartesi pazar günü daha böyle iş konusuna yoğunlaşabilirsiniz. E, düşünebilirsiniz, ne yapabilirim? Yani daha duygusal yoğunluğunuzun burada olacağını gösteriyor. Daha uzaklaşmak isteyebilirsiniz. Özgürleşmek isteyebilirsiniz. Biraz böyle gezmek isteyebilirsiniz. Çıkın, gezin, yürüyüş yapın. Biraz hava alın. Ee, tabii belki bir seyahat planı yapmak isteyebilirsiniz gibi duygusal yoğunluğunuz daha bu alanda olacak ya da kariyeriniz, statünüzle ilgili konulara yoğunlaşabilirsiniz. E, kariyerinizde ticaret, ticari konulara yönelebilirsiniz gibi konuları gösteriyor. Ee, onun haricinde bir hatırlatma yapmak istiyorum. Haftaya Cuma günü dokuz Eylül'de Merkür Retro sürecine girecek. Ne zamana kadar? otuz Ekim'e kadar, yani otuz Ekim'de e, Akrep Burcu'na geçecek. Bu yüzden elektronik aletleriniz varsa almanız gereken, e, dikkat edin. Yani retro sürecinde almayın. Çünkü hata yapma olasılığınız var. Bozuk aletler alma olasılığınız var. Kullandığınız sorunlu elektronik eşyalarınız varsa şimdiden tamir ettiniz. Bozuk prizleriniz varsa tamir ettiniz. Hiç ummadığınız bir anda boz, tamamen kesilir. Tamamen e, sorun çıkarır, işleriniz yarım kalabilir. E, bir anda o prizlerde ciddi sorunlar yaşayabilirsiniz. Dikkat edin. E, yapmanız gereken anlaşmalar, sözleşmeler varsa eğer hani retro sürecinde bir anlaşma, sözleşme gelirse size bunları bekletin. Hata yapma olasılığınız var çünkü. E, trafikte çok dikkat edin. Dalgınlık ve hata yapma olasılığınız var hepimiz için. Seyahat planı yapmayın. Yani tam retro dönemi bir seyahat planı yapıp seyahate çıkmayın. Ee, o yüzden şimdiden önlemlerinizi almanızı tavsiye ederim. Zaten gölgeli e, gölge sürecine girdik. Hafif böyle bir enerjisini kaybetmeye başladı e, Merkür.
Ee, evet, benim uyarım bu kadar. Bu haftalık bu kadar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Haftaya görüşmek üzere.